Evet Murat Belli Emlak takipçilerimiz, sizlerle beraber Gönen'e 4 kilometre mesafede olan Karaağaçalan Mahallesi'ndeyiz. Resmi yola cepheli olan bir tarlamızı gezeceğiz bugün sizlerle beraber. Yerimiz 948 metrekare takipçilerimiz. 948 metrekare. Konum itibariyle harika bir yer. Gördüğünüz gibi şu anda bakın Gönen manzaralı. Harika bir konumda yerimiz. Evet. Köy sınırları içinde olduğundan dolayı burası imara açık. Gördüğünüz gibi abi şuraya hemen yan tarafa bir çiftlik yapmış ki komşularınız da var. Bakın buraya da beyefendi yakın zamanda aldı. Tel avlusunu çekip cevizlik yaptı. Konum itibariyle harika bir yer takipçilerimiz. Yerimiz. Gördüğünüz gibi sınırlarımız yola hemen hemen sıfır. Şu şekilde. Şu karşıdaki ağaçlardan şu karşıdaki buğday ekili olan yere kadar. Evet. Su sıkıntınız yok. Zaten burası direkt kanalın dibi. Elektriği de yandaki abiden alabiliriz. Gerçi elektrik sıkıntımız yok. Gördüğünüz gibi bakın elektrik direkleri hemen karşıda. İki direkle çekebiliriz buraya elektriğimizi. Takipçilerimiz, yerimiz harika. Gönen'e yakın. Köy imarı dediğimiz gibi köy imarı sınırları içinde kaldığı için buraya evinizi yapabilirsiniz. Mini çiftlik haline getirebilirsiniz. Ceviz ekebilirsiniz. Hobi bahçesi yapabilirsiniz. Konum itibariyle yerimiz harika takipçilerimiz. Bakın. Yerimiz yola cephe. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Gönen merkeze çok yakın takipçilerimiz burası. Gönen merkeze çok yakın. Yaklaşık 3,5-4 kilometre civarında. Şu anda zaten görüyorsunuz videoda da. Evet. Yerimiz burası. Hiçbir sorun olmayan harika bir yer. Konum itibariyle de çok güzel. Havadar bir yer. Gördüğünüz gibi yukarısı zaten komple orman. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sizleri Murat Belli Emlak'a bekliyoruz efendim. Allah'a emanet olun.